Güzel geçti. Biz kanki gruplarımızla geldik. Her yere de aynı gidiyoruz <laughs> beraber. Sarıkaya Mağarası'nı gezdik. Konuralp'ı gezdik. Ben Düzceliyim ama gezmediğim yerler var. Bu mahnayla gezmiş olduk. Emeği geçen herkese, belediye başkanımız da dahil olmak üzere herkese teşekkür ederiz.
Bugün belediyemizin düzenlediği etkinlikler kapsamında Sarıkaya Mağarası'nı ve Konuralp Antik Kent'i gezdik. Çok eğlendik. Belediyemize çok teşekkür ederiz.
Hiç görmediğimiz Sarıkaya Mağarası'nı gördük. Düzce'nin bütün güzelliklerini görüyoruz. Şu anda da Konuralp Antik Kent'e geldik. Burası da çok güzel. Tarihimizi görüyoruz. Hem tarihi hem turistik, çok güzel yani herkesin gelip görmesini isteriz.
Bugün çok güzel geçti, güzel eğlendik. Yığılca'ya gittik, Sarıkaya Mağarası'na gittik. Oradan Efteniye Gölü'ne gittik, Konuralp'e gittik. Şimdi Aydınpınar Şelalesi'ne geldik. Çok güzel bir gün geçirdik, teşekkür ederiz. Belediye başkanımıza, bu etkinliği düzenleyen herkese çok teşekkür ederiz. Sizlerden de Allah razı olsun. Gezdirdiniz, gösterdiniz bize. Çok güzel bir gündü. Tekrarını bekleriz.
Teşekkürler Düzce Belediyesi.